Bursa'nın bir şehir değil, adeta bir deneyim olduğunu duyduğunuzda çok şaşıracaksınız. Çünkü Bursa, geçmişin izlerini bugünün enerjisiyle birleştiren, her köşesinde farklı bir hikaye anlatan eşsiz bir şehir. Burada sadece binalar ve sokaklar değil, aynı zamanda kültür, doğa ve lezzet de iç içe geçmiş durumda. Yüzyıllık taş sokaklarda dolaştığınızı, Osmanlı'dan miras kalan hanlarda çay içtiğinizi, efsanevi lezzetleri tattığınızı ve Uludağ'ın serin dağ havasını ciğerlerinize çektiğinizi hayal edin. Her adımda tarihin ve doğanın kucaklaştığı bir atmosferde kaybolmak mümkün. Keşfetmeye hazır mısınız? Uludağ'ın eteklerinde yer alan Bursa, Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk başkentiydi ve bu tarihi miras, şehrin her köşesinde kendini hissettiriyor. Bursa'nın panoramik manzarası, geçmişin ihtişamını bugünün canlılığıyla buluşturuyor. yirmi kubbesiyle gökyüzüne uzanan, mistik atmosferiyle ziyaretçilerini büyüleyen Ulu Cami'de bir gezintiye çıkın. Caminin içindeki hat sanatları, ahşap işçiliği ve huzur veren avlusu, sizi adeta zamanda yolculuğa çıkaracak. Ardından Yeşil Türbe ve Yeşil Cami'nin göz alıcı çinileri, zarif mimarisi ve huzurlu bahçeleriyle büyülenmeye hazır olun. Bu yapılar sadece mimari değil, aynı zamanda Bursa'nın ruhunu da yansıtıyor. Ama Bursa sadece bir tarih dersi değil, aynı zamanda bir doğa tutkununun da hayalidir. Şehrin dört bir yanında uzanan yemyeşil ormanlar, göletler ve parklar, doğayla baş başa kalmak isteyenler için adeta bir cennet. Uludağ, kışın bembeyaz karlarıyla kayakçılara, yazın ise serin orman yollarında yürüyüşçülere ev sahipliği yapıyor. Her mevsim farklı bir macera, farklı bir güzellik sunuyor. Doğa sporları, temiz hava ve muhteşem manzaralar burada sizi bekliyor. Ya da Arnavut kaldırımlı sokakları, rengarenk ahşap evleriyle sizi zamanda geriye götürecek büyüleyici Cumalıkızık köyüne uğrayın. Burada sabah kahvaltısı yapmak, köy fırınından yeni çıkmış ekmek kokusunu duymak, hayatın yavaş aktığı anların tadını çıkarmak bambaşka bir deneyim. Rahatlamaya mı ihtiyacınız var? Hem bedeni hem de ruhu rahatlatan şifalı kaplıcalar için Çekirge'ye gidin. Sıcak suların huzurunda gevşeyin, geleneksel hamam kültürünü yaşayın. Bursa'nın termal otelleri ve spa merkezleri yorgunluğunuzu unutturacak. Bursa'nın yemeklerini tatmadan ayrılmak ise neredeyse imkansız. İskender kebap, bol tereyağı ve yoğurduyla damaklarda unutulmaz bir iz bırakıyor. Kestane şekeri ve lezzetli cantık ekmeği ise şehrin adeta gastronomik efsaneleri. İpekler, el yapımı eşyalar ve rengarenk bir dünyayla dolu canlı çarşılarında gezinerek gezinizi tamamlayın.
Kozahan'da bir fincan Türk kahvesi içmek, Bursa'nın ticaret geçmişine tanıklık etmek demek. Bursa'da her an duyulara bir şölendir. Tarih, doğa, lezzet ve kültür burada bir arada yaşanır. Her köşe başında yeni bir sürpriz sizi bekler. O yüzden çantalarınızı toplayın. İster tek başınıza, ister sevdiklerinizle bir sonraki maceranız Bursa'da sizi bekliyor. Şehrin büyüsüne kapılmaya hazır olun.